Murat abi, biz 3-4 tane daire bitirdik. Fikret'le elemanı daha bir daireden çıkamadılar. Allah aşkına onlar orada ne yapıyorlar bir baksana ya.
Gidip ne yaptıklarına istersen bakalım. Büyük büyük usta. Abim benim.
Lan bunlar hızlı çalışıyor ama yanlış çalışıyorlar.
Ya abi ben ilk defa böyle çalışma stili görüyorum.
Fiko, ya siz ne yapıyorsunuz?
Alçı çekiyoruz, görmüyor musun?
Fikret Usta, takımlarınızı toplayın. İş olunca ben size haber veririm.
Fikret Usta bu ne demek istiyor?
Bence bize tatile çıkın, siz bir tatile ihtiyacınız var diyor.
He he, tatil.
Fikret Usta şimdi biz tatile mi gideceğiz? İyi de nereye gideceğiz?
Büyük ihtimalle Bodrum'a gideriz.
O zaman ben takımları toplayayım.